Antalya Altın Portakal Film Festivali'ne doğru yolculuk başladı. Hadi bakalım nasıl geçecek festival, merak ediyorum.
<laughs> Ya ne zor kendini tanıtmak ya.
Günaydın.
Ben ne güzel herkes tanır beni.
Günaydın Engin abi. Ama bir dakika. Yanımda sevgili kardeşim Emre var. Emre, iyi yolculuklar.
İyi yolculuklar.
Nasıl gidiyor?
İyi, süper.
Antalya'da ne bekliyor seni?
Antalya'da bence sıcak hava ve bol eğlence umuyorum.
Hadi bakalım, iyi yolculuklar.
Sağ ol sana da.
Çağdaş Sinema Oyuncuları Derneği'nin yönetim kurulundan genel sekreter arkadaşım Emre Yetim de burada.
Selamlar.
Emre ile beraber coşkuyla geçmesini beklediğimiz Altın Portakal Festivali'ne dahil olmak için Antalya'dayız. Bakalım Antalya'da bizi neler bekleyecek.
Bence festivallerin bir güzel yanı da hayatın telaşına düşüp uzun süre göremediğimiz dostlarımızı görmemize vesile olması. Antalya'da üç kez Altın Portakal'a layık görülen Mehmet abimle de bu vesileyle karşılaştık ve güzel bir söyleşi yaptık.
Mehmet Aslantuğ'un planları ne abi? Ne yapacaksın önümüzdeki dönemde? Senin bitmez gerçi projeler ama.
Yok ya, atölye tabii yirmi üç yirmi dört yaşına geldi bizim film atölyesi, şirket. Yani onun böyle bir altyapısıyla altyapısıyla ben son on yılda bu aşkın ikinci yarısında da öyle oldu. Yani sıcak saatlerden sonra özellikle aktör olarak başka işlere çok da yoğun olmamakla birlikte. Belki son beş yıl gerçi yoğun girdim çıktım. Biraz borç ödememiz gerekiyordu falan ama işte iyi işler seçmeye çalışarak atölye üzerinden. Yani vedaydı, işte Menderes'in öyküsüydü. Şimdi kördüğümdü. Ondan önce bir sitcom çok da severek yapıyordum ama mesela dedi ki Fatih, ya büyük iş büyük iş yurt dışına satıyoruz, bu sitcomlar gitmiyor gitmiyor filan. E, sektörün kafası karışık. Bizi de etki altına alıyor. Ama benim işte o tezgah e, doğrudur değildir bilmiyorum ama aktörel yaşamımın bir yarısını e, Kendi masasının üstündeki projelere dair heyecanlandırarak arada bir çekiyor.
Ee, benim de abi Arda'nın Kamerası diye bir programım var. Daha doğrusu bir kanalım var kendimce. Oraya bir şeyler çekmek istiyorum. Ve bunun da ilk konuğu sen oldun.
Aa ne güzel yer. Arda sürpriz oldu.
Evet, Mehmet abiyle Mehmet abiyle beraber açtık.
Güzel, güzel bir sohbet.
Arda da yarı belgesel tadında, yarı söyleşiler tadında. Hani hep konuşuyoruz, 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 bizde kalıyor ama kayıt altında kalmasını istedim. Ee, özel Mehmet Aslantuğ söyleşisi olsun.
Çevre konuşuruz, döneriz, aşk konuşuruz, döneriz. İşte izcilik, denizcilik deriz, döneriz filan. Şey yaparız.
Tamam. Teşekkür ederim abi. Sağ ol.
Doymuyoruz yoksa yani.
Eyvallah, sağ ol.
Bıraksan konuşacağız diye.
Mehmet abim benim çok sevdiğim bir abim. Kaç sene, hemen hemen yirmi senelik hikayemiz var. O hikayenin içerisinde her zaman gördüğümde saygı duyduğum, mutlu olduğum, gözlerimin parladığı bir abimsin.
Sen de bizim için öylesin Arda. Sen de bizim için.
Sağ ol, var ol abi.
Sizin varlığınız bizim aslında yani ne kadarını başardık aşkta, işte, babalıkta, evlilikte. Ben bazen onu söylerim. İşte böyle e, yetim büyümüş çocukların e, bazen babalığı bile şeydir, sezgiseldir yani el yordamıyla buluyorlar. Çünkü doğru yanlış bir örnek de yok filan. Biz kuşak olarak da yetmiş sekiz biraz şey yaptı. Mesleki yolculuklarımız da öyle kısmen sezgisel gitti. İşte aşk, aile, dostluk filan oralar da öyle ama işte böyle yaslandığımız referanslar var dostluklarımızda vesairede. Memleket sevdamız keza öyle. Hani böyle bir takım şeylerden geçirmemeye çalıştık yani. Mümkün oldukça çıkar ilişkilerinden geçirmedik yani. Ee, sizin varlığınız bizim duygularımızın içinde özel bir yer tutuyor. Sen de orada çok özel bir adamsın.
Eksik olma. Sağ ol.
Arda'nın kamerasındaki teknik nitelikten çok Arda'nın sohbeti ve içeriği eminim içinizi açacak, ferahlatacak.
Sağ ol Mehmet abiciğim. Teşekkür ederim.